Yukarıdaki bölme işleminde A B C üç basamaklı, M N ve D E iki basamaklı doğal sayılardır. D E sayısının alabileceği en büyük değer için, bakın D E'ye en büyük değeri söylemiş. A B C sayısının alabileceği en küçük değer. Şimdi öncelikle D E'ye en büyük değeri vermemi istediğine göre ne yapacağım arkadaşlar? Buraya en fazla ne verebilirim? Bölenden bir küçük. En fazla otuz bir olabilir. Çünkü otuz iki olursa otuz ikide otuz iki bir kere var. Bir kere otuz iki otuz iki eder deyip devam etmem gerekir. O yüzden arkadaşlar buraya verebileceğim en büyük değer bölenden bir küçük olan değerdir. Yani otuz birdir. Şimdi bakın sonra ne demiş bakın. A B C sayısının alabileceği en küçük değer. Buraya en büyüğünü ver ve bunun alabileceği en küçük değeri bul. Dolayısıyla arkadaşlar M N iki basamaklı bir sayı olduğuna göre en küçük iki basamaklı sayı ondur. O yüzden buraya da on veriyorum. Şimdi otuz iki ile onu çarptığımda ne olacaktır? otuz ikinin yanına bir tane sıfır eklerim. üç yüz yirmi. Şimdi üç yüz yirmiye neyi ekleyeceğim? Kalanı ekleyeceğim. otuz biri ekleyeceğim. Topladığım zaman bir, iki, üç daha beş, üç, üç yüz elli bir cevabım Edirne.